Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün bitecekler, yarın gelecekler serisiyle karşınızdayım. Hemen bugün bitecekleri aradan çıkaralım ve yarın bizleri neler bekliyor onlara geçelim. Matchday'leri oynama işi bugün saat 5'e kadar devam etmekte. Pazartesi günü 2 tane matchday gelmişti. Oynamadıysanız 5'e kadar oynayabilirsiniz. Sonrasında her birinin finallerini seyret diyerek GP kazanabiliyoruz. Ayrıyeten pazartesi günü gelen Box Draw ve Kulüp Selection'ların bugün son günü. Geçen hafta perşembe gelen Arsenal ikonlarıyla haftanın oyuncuları Player of the Week'ler de bugün bitiyorlar. Yarın yeni oyuncular gelecek. Hemen yarının gündemine başlayalım. Öncelikle bakım var. Oyun sabah 5'te bakıma girer. Konami saat 11'de açılacak der. Mobilde daha erken açılıyor. Hani konsolda geç açılır ama mobilde 11'den önce açılıyor. 8-9 aralığında oyun açılmakta. Devam edelim. Yarın gelecek ikonlar. Yarın Real Madrid ikonlarının geleceğini Konami daha öncesinden duyurmuştu. Hatta Ronaldo'nun da ikonu Real Madrid ikon kartı olarak ilk defa oyuna geliyor. Yarın Ronaldo'yu da göreceğiz. Ronaldo'nun ikon kartı 93'ten 98'e çıkmakta. Real Madrid takımında ise 100 seviyeyi görüyor. Tabi bedava değil, myClub parasıyla top açılımı yapacak şekilde hani düşürmeye çalışacağız. Yani myClub parası sıkıntısı yaşıyoruz. Birçok oyuncu geliyor. Yarın Şampiyonlar Ligi haftanın oyuncuları var. Haftaya, bir sonraki hafta çok fazla oyuncu gelecek. myClub parası sıkıntısı çekiyoruz. myClub parasıyla alakalı da etkinlikler ve kampanyaların gelmesini bekliyoruz. Hani oyun içerisinde keşke iki katı myClub parası olsa ya da matchday'lerin sayısı arttırılsa. Az sonra matchday'lere de değineceğim arkadaşlar. Real Madrid ikonlarına baktığımız zaman şimdi hangi Real Madrid ikonları gelecek? Ronaldo'yu biliyoruz. Fakat Ronaldo'dan başka hangileri gelecek? Onlar açıklanmadı. Real Madrid'in tüm ikonları bunlar. 9 tane ikon futbolcusu var Real Madrid takımının. Tabi bunların bazıları daha öncesinde Real Madrid'de de gelmişti. Hani bunların içerisinden yarın Real Madrid ikon olarak bazılarını göreceğiz. Hani siz hangilerini istersiniz yorum olarak paylaşabilirsiniz. Hani daha önce David Beckham da gelmişti. Burada birçok isim daha önce gelmişti. Gelmeyenlerden de seçebilirler. Yani en çok istediğinizi yorum olarak paylaşabilirsiniz. Maksimum seviyeleri bunlar. Real Madrid'deki maksimum seviyeleridir arkadaşlar. Hangi isimlerin yarın geleceği anca yarın sabah bilinebilmekte. Yarın oyun bakımdayken Konami resmi web sitesinden bunun duyurusunu yapıyor. Ben de yarın sabah sizlerle en azından topluluk kısmından kimlerin geldiğini paylaşmaya çalışacağım. Devam edelim. Şimdi yarın gelecek haftanın oyuncuları. Neymar, Navas ya da işte Hernandez, bakalım diğer oyuncular. Eder Militao, Asensio, Jorginho, Kimi, sağ bek Alexander Arnold 98, Foden 97 gibi yüksek seviyeli oyuncular var. Tabi düşük seviyeli, hani minimum 92'yi gören, 93 seviyelerini gören oyuncular da yer almakta. Ama çok yüksek seviyeli oyuncular da yarın Şampiyonlar Ligi haftanın oyuncularında yer alacak. Bunlar için top açılımı yapacak mısınız? Yapacaksanız kimleri istiyorsunuz? Yorum olarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Cidden 98 gibi seviyeleri gören, 97'yi gören oyuncular yer almakta.
Yüksek seviyeli oyuncular. Devam ettiğimiz zaman Cuma'ya geçiyoruz. Cuma günü hem round 1 matchday'leri gelecek hem round 2 gelecek. Hani matchday şeklinde değil. O Open Challenge'ın yanında ayrı bir etkinlik olarak geliyor. Hani daha önce oynayan arkadaşlarımız bilirler. Şimdi ne kadar eFootball puanı kazanabiliriz? Cuma günü 2 tane matchday bekleniyor. Pazartesi gelen matchday'ler aynen Cuma günü de 2 tane olacak şekilde gelecektir. O yüzden az myClub parası kazanacağız. Peki ne kadar eFootball puanı kazanabiliriz? Ben bunun bir hesaplamasını yaptım. Cuma 2 tane matchday gelecekse 800 eFootball puanı oradan. Round 2'yi tamamlarsak 2700 eFootball puanı da oradan. Cumartesi saat 3'te 15.00'da canlı yayın linki gelecek. Oradan da 300 eFootball puanı tıkladığımız an hesaplarımıza yatıyor. Toplamda 3800 eFootball puanı Cuma, Cumartesi, Pazar günleri kazanabiliyoruz. Hani Cuma gelen matchday'ler ya da Round 2 pazar akşamına kadar süresi bulunmakta. 3 gün içerisinde bunları tamamlayıp hediyeleri, buradaki eFootball puanlarını alabiliriz. Ortada bir 3800 eFootball puanı var ama Round 2'yi tamamlamak ayrı bir dert. O 2700'ün özellikle de son 1000 puanlık kısmı çok sıkıntılı. İnşallah hepimiz tamamlarız. Bir de arkadaşlar pazartesi günü gelen kazanı tahmin etme etkinliğinde herhangi bir takıma oy vermediyseniz verebilirsiniz. Cumartesi öğlene kadar süresi var. Arsenal ve Roma'dan herhangi birini seçebilirsiniz ya da beraberlik diyebilirsiniz. İki maç oynanıyor üst üste. Atılan toplam gole bakılmakta. Şu an Arsenal takımı 25 puanla lider. Roma ise 21 puanla 5. sırada. Fakat şöyle bir durum var. Roma 2 maçı kazanırsa Arsenal takımın üstüne de çıkabilmekte. Ya da Arsenal 2 maçını kazanırsa farkı daha da açıyor Roma'yla. Burada herkes birbirini yenebiliyor. Sürpriz sonuçlar da çıkabilir. Yani kime oy verdiğinizi yorumlarda bizlerle de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada sürpriz sonuçlar da çok fazla çıkıyor. Hani ben birçoğunda tahminlerim hep yanlış çıktı. Bakalım bu sefer tutturabileceğiz mi? Onun dışında yarın şöyle farklı bir etkinlik var. Hani dün bunun videosunu çekmiştim. Japonlara özel bir turnuva geliyor. Yeni bir etkinlik geliyor. Tabii biz şimdi Japonlara geliyor ama VPN uygulamasıyla biz de bu girip hani hediyeler alabiliyoruz. Peki ne hediyeler var? Neler olacak? Dünkü videomda detaylı bir şekilde paylaşmıştım. Fakat kısaca bir üstünden geçecek olursam yarın kayıt işlemleri başlıyor. Kayıt yaptıranlara, yani kayıt da dediğim Konami ID ile büyük ihtimalle olacaktır. Konami ID şifreli giriş yapıp bir iki seçeneği seçip kayıt işlemiyle olacaktır. Yarın ben bunu deneyeceğim. Oluyorsa, yapabiliyorsak, hani herkes yapabiliyorsa, herkese açıksa bunun videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. Paylaşmaya çalışacağım. Hani kayıt işlemi nasıl oluyor diye. Sonrasında ise haftaya pazartesinden itibaren match day'ler gelecekmiş. Tabii match day olduğu zaman hani onlara özel ama biz VPN uygulamasıyla da girebiliyoruz. Match day varsa myClub parası da vardır. eFootball puanı da vardır. Oralardan da fazla myClub parası ya da eFootball puanı kazanabiliriz. Ben önümüzdeki hafta bunları takip edeceğim.
Eğer kazanabiliyorsak sizlere de hani paylaşımını yapacağım. Nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ya da ne kadar ne veriyorlar. Hani kaç myclub parası, kaç eFootball puanı veriyorlar mı vermiyorlar mı bizlere. Onlarla ilgili paylaşımlarım da haftaya devam edecektir. Hani bunları da öğrenebilirsem öğrendiğim kadarıyla sizlerle paylaşacağım. Bir de yarın tabii oyuncuların kondisyonları güncelleniyor. Ayrıyeten bazı menajerlerin de dizilişleri değişmekte. Dizilişi değişen başlıca menajerler işte Real Madrid menajeri Grimaldo 4-2-1-3'e dönüyor. Valbuena Atletico Madrid'in menajeri 4-2-2-2. Fakat bu ofansif orta sahalı değil, kanatlı bir diziliş. Hani sol kanat sağ kanat. Ben merak ediyorum. Hani bu tarz dizilişlerle oynamayı seviyorsanız hani alıp deneyebilirsiniz. Ve Enrique dedi Tottenham'ın menajeri Mourinho. Mourinho da tabii Tottenham'dan ayrıldı. Tottenham'da olmayacak artık. O Mourinho'nun son oyundaki dizilişi şu an itibariyle 5-2-1-2 olarak kaldı. Hani güncellendi ve böyle kalacak. Tabii şöyle bir durum var. Biz bir menajeri aldık. O takımından ayrıldı ya da kovuldu. Önümüzdeki sezon herhangi bir takımda çalıştırmıyorsa, hani boştaysa, şimdi o menajerler ne olacak elimizde derseniz şöyle bir durum oluyor. Önümüzdeki sezon oyuna başlarken elimizdeki menajerler kovulduysa, kulüplerinden ayrıldıysa onların yerine istediğimiz menajeri alabiliyoruz. Ben şimdi mesela Enrique'yi silmeyeceğim. Elimde dursun. Önümüzdeki sezon oyuna başlarken onun yerine oyun bu sefer bana diyecek ki hani istediğim bir menajeri alabilirsin. Bütün menajerler orada listelenmekte. Ben istediğimi alıyorum. Ben Husis'i böyle takımdan ayrılan menajerler varsa silmiyorum. Tutuyorum elimde. Ya da ayrılabilecek menajeri görüyorsam onu da alıyorum. Diyorum ki bu hani ileride takımından ayrılabilir. Ben onu da alayım ya da elimde varsa tutayım. Çünkü PES 2022'ye başlarken onun yerine istediğim bir menajeri alabilirim. Hemen oyunun başında. Hani 4 forvetli menajer mi istersiniz? İşte 4 hücumculu ya da çok arayıp bulamadığınız menajer mi? Bütün menajerler orada listeleniyor. Onları direkt oradan alabiliyoruz. Şimdi bazı menajerleri göstereyim dizilişleri. 4-1-2-3, 2 ofansif orta sahalı diziliş arıyorsanız bunlar maliyeti en yüksek olan menajerler. Ligimizden de Abdullah Avcı var. Hani 4-1-2-3, 2 ofansif orta sahalı, sağ açık sol açıklı bir diziliş. 4-3-1-2 dizilişinde maliyeti yüksek olan menajerler. Tabii her birinin oyun tarzları çok farklı. Top çevirme kısa pas, top çevirme uzun pas, kontra atak uzun pas, kontra atak kısa pas. Oyun tarzınıza göre, tercihlerinize göre buradan seçim yapabilirsiniz. Tabii bunların dışında farklı menajerler de var. Hani ben belli başlılarını gösteriyorum. 4-1-3-2 menajerinde de Amana, Zeytler gibi menajerler var. Bu Zeytleri ben bir kere sildim. 3 forvetli olmuştu. Hani dedim ki 3 forvetli haline alayım. Bana gelmedi. Ondan sonra Zeytler hiç gelmiyor. Bekliyorum gelsin de sevdiğim menajerlerden bir tanesiydi. Sildim, bir daha da geri gelmedi. Hani sürekli de bakamıyorum artık. Ara sıra bakıyorum. Baktığımda da Zeytleri göremiyorum.
4-2-2-2 dizilişi. Bu dizilişte iki ofansif orta sahalı, iki santraforlu oynayabiliyorsunuz. Hani kanatlı değil, iki ofansif orta sahalı oynayabilen menajerlerdir bunlar. Tabi 4-2-2 diyerek geçemeyiz. Bunların her birinin defans çizgisi, destek aralığı, yoğunluk, bu değerler de çok önemli. Savunması önde mi olacak, arkada mı? Top rakipteyken işte oyuncularınız birbirine yakın mı olsun ya da top sizin ayağınızdayken birbirinizle oyuncular birbirine yakın olup daha kısa verkaçlar mı yapılacak? O özelliklere de bakarak oyuncu tercihi yapmak gerekiyor. Hani sadece 4-2-2 deyip almamak lazım. Ve yorumlarda en çok sorulanlardan bir tanesi de hani 4-2-4, 4-1-1-4 menajeri hala devam ediyor mu? Bu menajer hala devam ediyor. Oyunun hani başından beri 4-1-1-4 menajeri R. Maric devam etmekte. Çok nadir geliyor. Hani bazen arkadaşlarımız sormakta, değişmedi. Bu menajer tek 4-1-1-4 menajeri. Şu an 4 hücumculu ileride. 2 açık, 2 santraforlu menajer bu. Hani ara ara başka menajerler de geliyor, değişiyor ama R. Maric hala aynı şekilde devam etmekte. Hani arıyorsanız gelirse alıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gündemdeki birçok şeye hızlı hızlı değinmeye çalıştım. Hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Farklı gelişmeler de olursa tekrardan karşınızda olmaya çalışacağım. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.